Tanrı, bak insanlar gitgide güçleniyor. Neredeyse Tanrı olmak üzereler. Ne yapalım ne edelim de biz bunlara bir şey yapalım. Çünkü eğer daha fazla güçlenirlerse biz kimlere tanrılık yapacağız? Kimler bizim kullarımız olacak? Bir şey yapalım bunlara demişler. Yani bu işin önünü keselim. Bir toplantı sonunda bir gece vakti ki insanlar bu yüzden geceden çok korkuyormuş. İnsanları tam ortadan ikiye bölmüşler. Birini bir tarafa, birini bir tarafa. Ertesi gün bir bakmış insanlar, diğer yarısı yok. Başlamışlar diğer yarılarını aramaya. İşte bu arada bütün enerjilerini diğer yarılarını aramak için sarf ederken tanrılar rahat kalmış. Ama bazıları çok şanslıymış. Diğer yarılarını bulmuş ve tanrısallaşmışlar. Efendim umarım hepiniz diğer yarısını bulan o şanslı insanlardansınızdır. Gökten üç elma düşsün. Efendim ilk öncelikle hemen içeride konuklarımız var. Bakalım hangi konuklardan birinin başına düşsün. Evet, içerideki odayı bir görelim bakalım arkadaşlar. Nasıllar, heyecanlılar mı, kendilerini nasıl hissediyorlar? O bayanlardan başladık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Banu Hanım'dan başlayalım. Banu Hanım nasılsınız?
İyiyim.
İyisiniz.
Hı?
Nereden geldiniz?
Ben Mersin'den katılıyorum.
Mersin'den geldiniz. Tamam peki. Kaç yaşındasınız?
30 yaşındayım. 1977 doğumluyum.
77 doğumlusunuz. 29 yaşındasınız.
Ya, evet. Hı hı.
Tam 30 olmadı daha. Hemen doğar doğmaz bir yaşta mıyız canım?
29.
Yani bir yaşında değiliz. Dur şimdi. <laughs> Bir yaş bir yaştır. Peki sizi buraya alacağız birazdan zaten. Hemen o Yasemin Hanım dünden beri evet bizim konuğumuz. Bugün nasılsınız Yasemin Hanım? Hala heyecan devam ediyor mu?
Bugün biraz az.
Daha az diyorsunuz. Artık alıştı Yasemin Hanım ekranlara.
Yani.
Kes. <laughs> Hemen evet. Sveta hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim.
Siz nereden katılıyorsunuz? Nereden geldiniz?
Ben Ukrayna'yım.
Ukraynalısınız. Ama Türkiye'de yaşıyorsunuz.
Ama burada Türk vatandaşıyım.
Çok uzun. Ne kadar süredir Türkiye'de yaşıyorsunuz?
9 sene.
9 senedir.
Evet.
Bir Türk eş mi tercih ediyorsunuz?
Evet.
Yani iyi düşündünüz mü? <laughs>
Düşündüm.
Türk vatandaşı olmuş ama.
Peki Türk vatandaşı olmak için mi istiyorsunuz bunu?
Yok, var Türk vatandaşım.
Ha, Türk vatandaşısınız zaten.
Evet, 6 sene.
Ben Türk erkeklerini seviyorum diyorsunuz.
Evet.
Tebrik ederiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Peki. Peki hemen beylere geçelim isterseniz. Gördüğünüz gibi hanımlarımız bugün 3 tane başvuran arkadaşımız var. Beylerimiz de Alaaddin Bey, dünden beri bizim konuğumuz. Bugün de heyecanlı mıyız Alaaddin Bey?
Yok, teşekkür ederiz.
Nasılsınız? Biraz yüksek sesle, vallahi duymuyorum sizi.
Sağ olasın, heyecanlı sayılmam yani.
Yani.